Merhaba arkadaşlar. Yine bir hayat fıkrasına başlayalım. Yaşlı bir amca köyde yaşıyor. Tek oğlu var. Bunu evlendirir ve kendi oturduğu yere yerleştirir. Gecekondu. Bahçeye bir kendine bir kulübe yaptırır. Eşiyle orada yani rahat ederiz. Gençler evde rahat etsin. Oğlanlar evlenir. Artık ne oğlanın yüzünü görür, ne gelin görse pas verir. Evlendi bir kere. Hani derler ya, oğlum var diye övünme, el kızı koynuna girmeyince. Ne selam var ne sepet hesabı. Gel zaman git zaman bu amcamız bakkala gider ekmek almaya. Yolda komşuyu görür. Komşu der, amca nereye? Ya oğlum der, ekmek almaya gideceğim ama dizlerim tutmuyor. Ağır ağır ekmek almaya gidiyorum. Komşu der, ya amca senin oğlan az önce gördüm bir tepsi pide lahmacun var. Boşa gitme bakkala. Nasılsa yollar sana iki tane. Amca der, doğru diyorsun ya der, oğlan yollar. O gün de oğlanın misafirliğe gelecek arkadaşları, kaynanası, kayınpederi, ev cümbüş sanat. Bunlar ana baba bekler. Saat olur 12 gece, karın aç. Ekmek yok. Oğlan a gelecek, a şimdi geçecek, a sonra geçecek. Yok, kapıya ne gelen var ne giden. Adam vurur kafayı yatağa. Sabah olur. İlk işi gider notere. Evi satar. Sattığı kişiyle anlaşır. Der kardeşim ben ölünceye kadar kendi evimde kalacağım. Öldükten sonra komple senin olsun. Ama oğlanın oturduğu ev şu an senin. Ölünce de komple senin. Anlaşırlar. Neyse oğlana bir zarf gelir eve. Evi boşaltın. İcra kağıdı. Oğlan şok olur. Baba gelir, sen baba sen ne yaptın ya der. Evi satmışsın. Haberim yok. Paraya mı ihtiyacım var? Adam ses çıkarmaz. Adam çocuk abire bağırır. Baba bari kaça sattın ya onu bileyim. Hakkım değil mi? Adam der, oğlum yaparken sen vardın ne hakkı diyor ya. Ne hakkı? Kaça verdin? Demiş iki lahmacun fiyatına verdim. Baba der, oğlan artık çıldırır. Baba sen iyi misin ya? İki lahmacuna ev mi satılır? Ya oğlum der, sen iki lahmacuna 40 yıllık babanı sattın. Ben ev satmışım çok mu? Aynen böyle. Hayat böyle işte. Köpek bile sahibine açken itaat eder. Ama karnı tokken sahibi ne dese sadece seyreder. Saygılar.